İnsanlar gidiyor, bu sefer suya düşüyorlar.
Çok fazla.
Vatandaş, gençler ve çocuklar da oluyor genelde.
Evet.
Dikkat edersek uygun olur.
Tabii.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Merhabalar arkadaşlar. Porsuk kenarları buz tuttuğu için eksi derecelere düştü. Porsuk'un kenarına fazla gezmeyelim. Siz kenarlara inmiyorsunuz ama Porsuk'un kenarına buz tuttuğu için Allah korusun tehlikeli sonuçlar olabilir. Bazı vatandaşlar girmiş, gezinmiş üzerinde. Yani her an kırılma tehlikesi olur. Bu sefer düştüğünüz zaman can güvenliğiniz tehlikeye düşer.
Bu 100 lira önemli değil ki.
Havaların eksi derecelere düşmesinden dolayı Eskişehir'imizde bulunan Porsuk Çayı, göletler ve sulama kanalları donduğundan dolayı vatandaşlarımızın su kenarında dolaşmamaları konusunda anons yaparak vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Sürekli ekiplerimiz devriye atıyor. Devriye sonucunda su kenarına yaklaşan arkadaşlar veya gençler, çocuklar olduğunda uzaklaştırmak için gerekli uyarı ve ikazlarımızı yapıyoruz. Yerler kar ve buz. Bu karda ve buzda düşerseniz tehlikeli sonuçlar doğar. Onun için lütfen Porsuk kenarlarından uzak duralım bu süreçte. Sürekli girenler çıkanlar oluyor diye telefonlar geliyor 153 ihbar hattına veya belediye santralimize. Vatandaşlarımızdan ricamız Porsuk'tan bu dönemde uzak durmaları. Sevgili vatandaşlarımız, havaların eksi derecelere düşmesinden dolayı Porsuk çayımız buz tutmuştur. Can güvenliğiniz açısından lütfen Porsuk Çayı ve buzlanmış bölgelerden uzak durunuz. Porsuk Çayı kenarından ve buzlu bölgelerden can güvenliğiniz için uzak durunuz. Lütfen can güvenliğiniz için Porsuk Çayı'ndan ve buzlanmış bölgelerden uzak duralım. Bak, Porsuk kenarı, Porsuk buz tuttu. Buz tuttuğu için de can güvenliğiniz için lütfen uzak duralım, tamam mı? Hadi.
Yaklaşık bir haftadır bir soğumuz bayağı bir keskin. Porsuğun buz tutmasından dolayı insanlar bazen arkadaşları uyarıyoruz, çıkıyor, kaymaya falan çalışıyorlar. Bunlarla ilgili mücadele vermeye çalışıyoruz. Esnaf olarak uyarıyoruz ama pek dinlemiyorlar. Daha önceki senelerde de böyle ölüm olmuştu buzla ilgili, Porsuk çayına düşenlerle ilgili ama pek dinlenmiyor. O kadar ince ki yani buz tabakası. Ondan dolayı düşüp ölme. Hatta dün bir arkadaşı uyardım. Karşı tarafta bir arkadaşı elinden tutup atlamaya çalışıyordu. Yani kaymaya çalışıyordu. Uyardık ama pek de dinlenmiyor maalesef. Düştükten sonra kurtulma şansın çok az yani.